Ayşe, Sabit burayı hiç sevmedi. Biliyorum Sabit, haydi sessiz ol. Gülayşe, burayı gerçekten hiç sevmedim. Tamam Sabit, hadi. Abi. Şimdi buradayız, sessiz ol, tamam. Aa. Çocuklar, terlik ister misiniz? Olur. Sırada Yalı Çapkını var. Ferit, sana inanamıyorum. Nasıl böyle bir şey yapabilirsin sen? Ya ben onlara gitmeseydim sana bakacaklardı. Okey. İyi yapmışım. Sen ne diye oraya gidersin? Ferit Korhan. Niye? Niye gidersin oraya? Dede, ben oraya gitmeseydim Seyran'ı alıp gideceklerdi ya. Ya. Allah, kıyamet kopuyor.